Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Paralar yarın yatmaya başlıyor. Bu önemli gelişmeyi sizlerle paylaşıyoruz çok değerli izleyicilerimiz. Emekliler maaş ve ek ödemelerini zamlı alacaklar. Aralık ayında belirlenen enflasyon rakamları ile memur, işçi ve Bağkur emeklilerinin zam oranları belli oldu. Memur emeklileri yüzde yedi nokta otuz altı oranında zam alırken işçi ve Bağkur emeklileri yüzde sekiz nokta otuz altı oranında zam alacak. Zamlı maaşlar dikkat, yarından itibaren değerli izleyicilerimiz, yani salı gününden itibaren, yarından itibaren yatmaya başlayacak. Emeklere maaş zammının yanında ek ödeme zammı da verilecek değerli izleyicilerimiz. S S K ve Bağkur emeklilerinin maaşlarına yüzde sekiz nokta otuz altı, memur emeklilerinin maaşına ise yüzde yedi nokta otuz altı zam geldi. Emekliler aldıkları maaş zammının üzerine bir de ek ödeme zammı aldı. Emekli maaşı bin beş yüz elli dört liranın altındakilere yüzde beş, üstündekilere ise yüzde dört ek ödeme yapılacak. Vergi iadesinin yerine gelen ek ödeme emekliler yeni artış beklentisi de taşıyor. Emekliler maaşın yüzde dördü, yüzde beşi oranında olan ek ödemenin günümüzde düşük kaldığını belirterek artırılmasını talep ediyorlar. Türkiye Emekliler Derneği TÜED yeni oran yüzde sekiz veya on olarak belirlensin çağrısı yapıyor. Bu talep hayata geçerse emeklilerin büyük bölümünün ek ödeme tutarları ikiye katlanacak. Emekliler maaşlarının yüzde dördü yerine yüzde sekizi ya da yüzde onu oranında ek ödeme almaya başlayacaklar. Evet değerli izleyicilerimiz, yarından itibaren zamlı maaşlar ve maaş farkları yatmaya başlayacak. Bunu emekli vatandaşlarımıza duyuruyoruz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz. Hoş geldiniz çok değerli izleyiciler.